Kara hindibaların ballarını alıyor arıcık. Bakın. Bir damla bal için e, kaç bin tane çiçek dolaşıyormuş bu arılar. Bir damla bal için. Severim seni. Görevini yaptı gidiyor. Oskar. Oğlum. Sen niye yolda yatıyorsun çocuğum? Bakayım. Oskar. Bak bana. Oskar. Oskar dedim. Çok mu uykun var? Oskar. Kalk yoldan. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel oğlum. Oskar. Ya Oskar dedim, niye yolda yatıyorsun Oskar? Hadi gidelim. Gel gidelim hadi. Hadi gidelim. Gelecek misin? Gelmeyeceğim.